Olay bu değil mi? Oyunu alma. Bir şey var mı ya? Ben mi göremiyorum? Merhaba Burak. Geçmiş olsun tekrardan. Ha. Allah kahretsin. Aha bir dakika. Oyun bu. Bir dakika. Aha. Ulan burayı gösterip duruyor. Yayında herhangi bir kasma yok umarım.
Hello?
Merhaba.
Is that a player walking around the hall?
Holde yürüyen bir oyuncu var mı?
Hey, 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 you.
Hey sen.
How'd you get in here?
Buraya nasıl geldin?
And also, would you mind just going away? There is nothing interesting for you to find up ahead.
Daha doğrusu nasıl buradasın? Yani burayı bulmam birazcık şaşırtıcı.
Oh, no, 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 no. Do not go towards that button, please.
Hayır hayır hayır. Sakın öndeki butona basma.
No, no, what are you doing? Stay away.
Ne yapıyorsun? Uzak dur. Okey.
I'm not sure who you are, but I just can't allow you to push that button.
Kim olduğuna emin değilim ama butona basmana izin veremem.
You will regret it. And even if you won't, I know I definitely will. So stay back.
Eğer yapmazsan ben yapacağım. O yüzden uzak dur.
You are as stubborn as they come, aren't you? I'm using up all my teleports on you. Wait, no, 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 you didn't.
Bütün
Okay, wait, you didn't hear that. <laughs> I have an unlimited supply of two of teleports.
tüm teleportumu tüketiyorsun dedi. Ondan sonra dedi ki unut gitsin dedi. Öyle bir şey yok dedi. Sınırsız sayıda teleportum var dedi. He he boy.
There's no need to test me. I assure you, I have more than one teleport.
Beni test etme.
You know, when they say, hey, who's got a lot of teleports? They point to me. That guy's got more than one. Pfft, yeah, that guy there. That's who they're talking about me most of the time.
Eğer birisi hani şey derse şu adamın çok fazla bir adamın çok fazla teleport hakkı var derse o benimdir diyor. Birden fazla diyor. Acaba.
You know, we could do this for days.
Bunu tüm gün yapabiliriz.
I got a ton of teleport left. So just keep going, or don't, or you don't.
Tonlarca teleportum var. O yüzden yapmaya devam et ya da yapma.
You know what? It's a waste of your time. Might as well just stop doing it.
Sadece zamanını harcarsın. Bence bunu bir durdurmalısın. Bunu yapmayı bırakmalısın. Aa,
So you read my bluff. Huh. What gave it away?
demek blöfümü anladın.
Anyway, I'm serious.
Çok ciddiyim.
I don't want to use my trump card.
Sakın benim Trump kartımı kullanma hani.
You asked for it.
Oha.
You really thought you could push that button, didn't you? This is what you deserve. You won't be able to reach the button now that you're so tiny.
Oha. Oha, çok iyi.
Really?
Gerçekten mi?
You're really going to try to go up these unstable emergency stairs just to push that button?
Gerçekten acil acil merdivenleri kullanıyorsun.
Really?
Gerçekten mi? Yangın merdivenleri.
Well, that does it for my bag of tricks to stop you.
Evet.
Okay, you know what?
Çanta dolusu numaram var seni durdurmak için.
We started this whole relationship wrong. It wasn't you, it wasn't me.
Çok yanlış başladık bu ilişkiye.
It just didn't work out to start off.
Senlik değil ya da benlik değil.
So maybe you could give me up to like 3 chances to try and convince you just to let go of the whole button pressing idea, you know?
Belki bana seni ikna etmem için 3 tane şans verirsen.
And I will then give you something way better in return.
Ha, ne?
Come on in.
Hadi içeri gir. Ama niye içeri girdi? Ama niye onun dediğini yapıyoruz? Umutcan hoş geldin. Az öncekini görseydin çok hoşuna giderdi bu arada. Az önceki olayı görmen lazımdı. Ama daha bir sürü olay olacak büyük ihtimal.
You clearly want to press buttons, and I don't want to get in the way of that.
Gerçekten
You know, I don't want to withhold that pleasure from you.
abi geçmiş olsun, yine kaybolduk.
So I created this specially for you.
Ben yine kayboldum. Kim o? Oh yeah.
Go on, press it.
Hadi git bas. Abi göremiyorum. Aa, buradaymış.
<laughs> Every time you press this button, you will gain $1 directly to your bank account. Now go ahead, take as many as you want.
Ne kadar basarsan bankana o kadar fazla dolar gider.
This is probably the best button in the entire world.
Bu dünyadaki en iyi buton değil mi?
Don't you agree? Who needs that other useless button? You can stay here and push until you're a millionaire.
Dolar geliyor oğlum. Dolar geliyor banka hesabıma.
Let's press it forever. Oh, I'm sorry. Just a moment. Yes, it's me. No, I'm not making any transactions. What? I'll just check to make sure. Okay, thank you for letting me know.
Aa, ben bastıkça onun banka hesabından benim banka hesabıma geliyormuş.
So let me just open this up here.
You know what? I think there was some kind of mix-up, and it appears that the money you get is coming right out of my bank account.
Lan.
So why don't we just call it here?
Aa, tam tersiymiş, pardon.
You're satisfied with what you got, right? You got enough.
Ben tıkladıkça onun hesabına aktarılıyor.
Oh, okay. I'll open the door for you, so let's just move on out of this room.
Senin yaptığın çok ayıp bu arada gerçekten. İğrenç bir insansın. Al bu da benden sana harçlık olsun.
No, what are you doing?
Bir dakika bir dakika.
Weren't you the one that was like, hey, let's go to the big red button? Wasn't that your idea? I see where this is going. You know what? And I honestly, I don't like it.
Para veriyorum, dur dur dur. Al al. Başka konuşma olacak mı ona bakıyorum.
You find making me go bankrupt amusing? Not very nice of you.
Bütün param senin olsun al. Bütün param senin olabilir. Gerçekten.
There goes my vacation plan to Aruba.
<laughs> Bunlar benim Aruba'ya gidiş planım için gayet iyi olacak.
You know, I really appreciate your ability just to let go of your greed. And you can now move on to making me miserable in other ways.
Ya shut the fuck up ya.
Okay, so let me just float this idea past you, okay? I think I know what went wrong. A button that gives you my money is not very satisfying, you know? You're the kind of person that wants, like, value for their money. You want to gain something. You want a game. If only you could get to experience something like that, and you'd be satisfied.
Mavi odada ne var? Hadi hadi. Tamam tut. Ne yapacağım bana?
This is what you've been waiting for, wasn't it? Now you get to play a game I made for you by pressing a button.
Bu ne?
This is definitely the best of both worlds.
Oha.
So go ahead, try and beat that space thingy. Oh, you missed.
Sence normal değil mi şey yapmam?
You did it! Do you know what's up next?
Oley be.
Another level.
Hadi.
You know, observing you play, I can really see that creating a game for you was the right call. Look how happy you are. Amazing, just amazing.
Ben muhteşemim.
Here's the next one.
Ya tek attım, gördün mü?
Come on, you can do it. I believe in you.
Hayır yapamam. Hayır, köşedekileri vuramayacağım ki.
Seems like you're stuck. That is weird. With how obsessed you are with games, I thought you'd at least be good at the thing.
Oh, now I feel bad. It's really painful to watch how terrible you are at this.
Sen pisliğin tekisin.
There, I've opened the door. Don't torture yourself with something that is clearly beyond your ability to do.
Ama sen beni şu an gaza getiriyorsun ki. Acaba
Walking away is a victory too sometimes, you know. Don't make this more painful than it has to be.
koştum mu ya az önce ben? Umarım koşmuşumdur şu an. Koşmak çok canımı sıkıyor.
Not quitting yet, huh? Seems like making a game for you wasn't enough to satisfy your obsession. In the meantime, I guess it's up to me.
Üçüncü duruma geliyoruz. Duruma göre basacağım o düğmeye, haberin olsun.
What can I make for you that is both fast enough and interesting enough to, like, convince you of letting this whole journey go?
Hı hı. Ha, kırmızı odaya geldim. Kırmızı odada ne var? Kırmızı düğme var herhalde. O düğmeye basacağım. Ama bir şey söyleyeyim. Çok kırmızı değil mi? Aşırı kırmızı. Oha, üstüme kadar kırmızı yapmış. Şuna bak. Mor mu?
Final try. This time with the button of secrets.
Son deneme.
Ooh.
Gizemli doluymuş.
This button will reveal all the secrets hidden in the universe. You wouldn't imagine what I had to sacrifice in order to put my hands on it, you know.
Peki.
But now, it's yours. Give it a push. I create a button full of all the secrets of the universe. All the secrets. And the first one, <laughs> something about me. Let's move on from that one. You know, she was quite a charmer. And wait, wait, wait. I don't have to explain myself to you. And why is this about me again? You know, this thing is broken.
The creator's first crush was a cartoon bunny. İlk şeyi, ilk aşkı çizgi filmdeki bir tavşanmış.
Well, this could really be about anyone.
Creator'ın bir sonraki fikri, yani yapımcının bir sonraki o olayı şeymiş, korkuyormuş insanların yaptığı şeylerden hoşlanmamasından, eğlenmemesi.
I mean, that's unbelievably vague.
Canı sıkıldı şu an. Aa, yalan söylüyorum. Bendim. Ben yapımcıyım.
Okay? Fine. Fine. Laugh at me if you want. But I didn't ask you to come here, and all I've been trying to do this whole <laughs> time is to protect us from that hellish red button. But sure, you know what? Laugh. Let's see if you will laugh when I press the button and reveal one of your secrets.
Benim Aa dur. I did something terrible and I regret it. Berbat bir şey yaptım ve onu hani yaptığımı reddettim. Hani inkar ettim. Hiçbir arkadaşım benim kadar iyi, benim gibi olduğunu inanmıyorum. Hiçbir zaman doğru aşkı bulamayacağım. Beni insanlar kabul etmesi yalan söylüyorum. Her zaman yolun yarısında bırakırım. Kendimi gösterdiğim kadar mutlu değilim. Kardeşim. Aga be.
I didn't know. I'm sorry.
Ya.
You know, that was mean of me. I'm just a bit frustrated and stressed, you know?
Shut the fuck up. Üzdün beni.
But you have your problems to deal with as well. And for what it's worth, I hope it will get better for you.
Teşekkürler.
Anyway, you know what? I'm sorry again.
Aga be.
Here, I'll get rid of this button. It won't hurt us anymore. Let's start fresh, maybe as friends this time. You know, the door to proceed to the top of the button is open.
Ya umurumda değil, ben basacağım ona.
I won't stop you again. But I'm warning you that I'm fully against it. You might not like what you'll find.
Ha sal. Ya ne söylersen söyle, ben o butona basacağım. Ama şey yaptı şu an, hani üzüldü. Hani böyle bir şey bildiğini bilmiyordum.
Let's go.
O yüzden butonu kaldırıyorum ki bizi daha fazla üzemesin. İstersen basabilirsin, seni durdurmayacağım dedi. İnanmıyorum bu arada. Kesin durduracak yine.
You know, I'm not sure that we will see each other for a long time. Maybe forever.
Artık birbirimizi uzun süre görebileceğini düşünmüyorum. Belki sonsuza kadar. Oo. Düğmeye basarsan mı? Yani pek bir uzun bir ilişkimiz olmadı yani. O yüzden pek de Oha, o ne öyle? O ne öyle?
Last chance not to press it.
Aga be. Ha ya atlayacağım. Ne atlayacağım lan?
Alert. Alert. A potential buyer has been spotted. Initiating call to action protocol number 19.
Oh, I hate that thing. Hey, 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 don't look at me.
Wishlist on Steam.
I told you not to press it.
Follow the game. Wishlist on Steam. Follow the game.
Wishlist on Steam. Follow the game.
Wishlist on Steam.
<laughs>
Follow the game.
Stop saying that.
Wishlist on Steam. Follow the game.
No, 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 no.
Wishlist on Steam.
Why is this happening?
Follow the game.
I don't think that I...
Wishlist on Steam.
No!
Follow the game. Wishlist on Steam.
Olay şeymiş.
Breathe.
Follow the game.
Just
Wishlist on Steam.
Oyunu hani don't buy this game
breathe.
Wishlist on Steam.
mantığı.
All it means is that you actually need to do this.
Eğer basarsan wishlist'ini ekle ve oyunu takip etmen için şey yapıyor.
You just need to work. You just need to work on the game.
And it will be fine. It will be fine.
Bir şeyler oluyor.
It will be fine.
Bir şey oluyor.
I'm sorry, I have to go.
Gitmem gerek.
Just remember, don't have to do anything you don't want to.
Unutma. Hiçbir şey istemediğin hiçbir şey yapmak zorunda değilsin.
<laughs> But I guess you already knew that, <laughs> since you haven't listened to me even once. I hope you will remember me.
Umarım beni hatırlarsın.
Good luck.
Aa. Thank you for pressing the button. While you below creator had... Aa, bir dakika, bir dakika. Şu an bir şey yapmamız gerekiyor. Basmazsak ne olur onu merak ediyorum şu an. If you had fun. Tamam.